Merhaba, ben Zahraa. 24 yaşındayım, Iraklıyım. Bizim genetik hastalığımız vardı, o da böbrek yetmezliği. 14 yaşındayken diyalize girmeye başladım. Hayatımda iki dönem noktası oldu. Birincisi 2018'de annemin böbreğini vermesi, ikincisi ise Bulut Öncü Gençlik Merkezi ile tanışmak oldu. Daha önce dışarıya hiç çıkmıyordum evden, sadece hastaneye gidiyordum. Ve hiç arkadaşım yoktu, kimseyle konuşmuyordum. Merkeze gelmeye başladıktan sonra artık insanlara tanışmaya başladım ve bir sürü eğitimlere ve projelere katılmaya başladım. Irak'ta bambaşka bir hayatım vardı ve Türkiye'ye geldiğim zaman o kadar kalıcı olacağımızı bilmiyordum. Geçici bir süreydi ve seyahat gibi düşünüyordum ben. Ama son zamanlarda artık kendimi mülteci olarak tanıtıyorum ve hissediyorum. Ve ben şahsen sosyal uyum olsun, toplumsal cinsiyet eğitimlere vererek bu algıyı değiştirebiliyoruz diye inanıyorum. En güzel örneği 8 Mart'ta Dünya Kadınlar Günü'ydü. Halı sahada takım oluşturarak orada bir maç yapmıştık. Bir genç kadın olarak değişime olan inancım sonsuz. Bunun en büyük örneği hayatımdaki değişimler ve tecrübeler. Birlikte yaşayabiliriz, değiştirebiliriz.